Zilliqa, Z L, son yirmi dört saat içinde yüzde kırk dokuz virgül doksan altı gibi büyük bir büyüme oranıyla sıfır virgül sıfır iki bin altı yüz kırk altı dolara yükselen fiyatıyla bugün dijital para birimi ekosisteminde yüksek uçanlardan biri olduğunu kanıtladı. Zilliqa için pili mevcut ayı piyasasının ötesine geçiyor ve devam eden fiyat artışı, tokenin uzun vadeli yatırımcıları için önemli bir geri ödeme olarak görülebilir. Zilliqa şu anda tüm zamanların en yüksek seviyesi olan sıfır virgül iki bin beş yüz altmış üçten yüzde doksan virgül yirmi dört indirimle işlem görüyor. Bir belirteç olarak Z L I'nin son yıllarda yaşadığı uyuşukluk, yalnızca daha geniş pazar kasvetinin bir işlevi değil, kullanıcıları diğer protokollere iten daha rekabetçi geliştirme faaliyetinin sonucudur. Zilliqa ekibi, saniyede binlerce işlemi tamamlama yeteneği ile yüksek verim sunmak üzere tasarlanmış, halka açık, izinsiz bir blok zinciri olarak birincil tasarımına dayanarak, şimdi işleri farklı yapmayı seçiyor. Yakın tarihli bir blok gönderisinde duyurulduğu üzere Zilliqa, ekosistemin bir bütün olarak gelişmiş kapsayıcılık özelliğini besleyebilecek bazı önemli yükseltmeler getirme planlarını açıkladı. Zilliqa'nın öngörülen geliştirmeleri. Açıkladığı başlıca geliştirmeler arasında, test ağında E V M uyumluluğunun başlatılması yer alıyor. Bu E V M uyumluluğu ile Zilliqa, ekosistemindeki herkesin Cardano gibi diğer blockchain ağları tarafından etkinleştirilen bir hareket olan çeşitli blockchain ağlarındaki diğer E V M uyumlu zincirlerle bağlanmasına izin vereceğini söyledi. Bu hamle, özellikle Zilliqa blok zincirini kapalı bir sistemden açık ve işlevsel bir sisteme dönüştürecektir. Zilliqa ayrıca blok zinciri üzerine inşa edilmiş bir likit staking protokolü olan Aveli Finance'in lansmanını da açıkladı. Ayrıca bir Web üç nokta sıfır müzik girişimi olan Token Try, altcoin desteğini duyururken, MetaMask da protokol desteğini ekledi. Bu kilometre taşları, genellikle blok zincirine daha fazla değer katacakları ve böylece Z L madeni parasının faydasını ve büyüme izlerini artırmaya yardımcı olacakları için önemlidir. Lido Finance, L D O Boğa Koşusu. Ağın yaklaşan yükseltmesi, kullanıcılara staking sözleşmelerinden varlıklarını geri çekme yeteneği getirecek, bu nedenle Lido Finance'e yeni bir giriş dalgası görüyoruz. Kendi fonlarını istedikleri gibi yönetme yeteneği ile Ethereum yatırımcıları, likidite sağlayıcılarına daha fazla güven kazanmalı ve daha fazla kripto para yatırmalı. Son zamanlarda hem sağlayıcılardan hem de Ethereum geliştiricilerinden gelen netlik eksikliği, tüm Ethereum topluluğu etrafındaki duyarlılığın artmasına ve dolayısıyla ağda stake edilen Ethereum'un büyümesinin yavaşlamasına yol açtı. Daha önce, Ethereum geliştiricileri hoş olmayan bir tahmin paylaştı.
O varlıkları staking sözleşmelerinden çekme yeteneğini ertelemeleri gerekebilir, bu da yatırımcılar arasında dolandırıldıklarını hisseden bir öfke dalgası yarattı. Bazı analistler, staking sözleşmelerinden fonların büyük çapta serbest bırakılmasının, mevcut likidite seviyesinde ikinci en büyük varlığın piyasa performansı için bir felaket olacak olan ağ üzerinde görünmeyen bir satış baskısı artışına yol açacağından endişe ediyor. Ancak kilidin açılmasının bazı sorunlara yol açıp açmayacağını söylemek için henüz çok erken. Büyük ihtimalle mevcut piyasa koşullarına bağlı olacaktır. Cardano'nun ani yükselişi. Cardano'nun fiyatı, aylarca süren ciddi düşük performansın ardından son yirmi dört saatte kabaca yüzde on yedi arttı. A piyasa değeri on bir milyar doları aşarak şimdi sıfır virgül otuz iki dolara yükseldi. O Cardano'nun yerel kripto para biriminin piyasa değerine göre meme kripto para birimi Dogecoin'i, Doge geçmesine izin verdi. En son fiyat hareketi, herhangi bir duyuruyla bağlantılı olmadığı için görünüşte birdenbire ortaya çıktı. Kripto para birimleri için bu tür ani dalgalanma nöbetleri yaygın olsa da, en son fiyat hareketinin sipariş defterlerini manipüle eden balinalar tarafından tetiklendiğine dair bazı spekülasyonlar var. Kripto para arzının önemli bir bölümünü kontrol eden bir grup ada sahibi olan balinalar, muhtemelen sıradan piyasa katılımcılarını meşru bir ralli olduğuna inandırmaya çalışıyor. Durum buysa, son fiyat artışı bir anda tavada bir flash olarak sonuçlanabilir ve fiyat bir gün önce işlem gördüğü seviyeye düşebilir. yüzde doksandan fazla kayıpla iki bin yirmi ikinin en kötü performans gösteren kripto para birimlerinden biriydi. Kripto para birimi, altcoin için bir haberleri sat etkinliğine dönüşen Vasil Sert Çatal'ından bu yana ciddi şekilde düşük performans gösteriyor. Bu nedenle son zamanlardaki artış, güç durumdaki Cardano boğaları için kesinlikle hoş bir gelişme.